Hello, hi sir, hi. Hello. Hello.
Dünyanın en prestijli fuarlarından birisi burası. Londra'daki bu fuar yaklaşık otuz beş yıldır hayatta. Turizmin profesyonellerin hepsi o baştaki kuyruğu aşıp buraya geliyor ve burada partnerleri benzer işi yapanlarla bir arada yeni işbirlikleri kuruyorlar. Burası da TÜRSAB'ın standı. Acentalarımız burada bu masalarda oturarak yüz yüze görüşerek işlerini daha da iyileştirmeye çalışıyorlar. Onun için bu standın burada olması Türk turizmi açısından çok önemli.
Burası dünyanın en büyük turizm fuarlarından bir tanesi, ya olmazsa olmazıdır. Ee, yani şöyle söyleyeyim ben size. Ee, Türkiye'deki bütün turizmciler, önemli destinasyonlar, önemli otel zincirleri, önemli tur operatörleri her sene burada e, gövde gösterisi yapıyor. Burada TÜRSAB'ın standının olması gerçekten Türkiye açısından inanılmaz bir şekilde büyük bir başarı olarak görüyorum. Umarım bu sene daha da iyi bir e, sezon, yani yeni sezona hazırlanacağız diye düşünüyorum.
Yaklaşık on senedir fuara katılıyoruz. Hem ülkemizi hem bölgemizi tanıtmak amaçlı çok güzel bir fuar. Aynı zamanda TÜRSAB'ın bize bu imkanı sağlaması için de Sayın Başkan'a teşekkür ediyoruz. Bir yere gidip kendinizi tanıtmasanız, el sıkışmasanız, muhabbet etmeseniz, siz isterseniz altından bir yer olsun mümkün değil. Face to face dokunmak lazım.
Londra'daki fuar çok uzun yıllardır zaten her zaman için çok çok önemliydi. Ee, bu burası Berlin olsun, Dubai olsun, bunlar mutlaka bulunmamız gereken fuarlar. Herkes çok katılım yaptığı için İngilizlerin de gerçekten, özellikle ben tabii bizim Türkiye için daha çok söyleyeyim. Çok fazla e, geldikleri için, çok fazla bir işbirliğimiz olduğu için bir kere bizler için bu açıdan çok önemli. Ben mesela Aydın Bölge Başkanıyım. Bizim için Kuşadası ve Didim özellikle için. Yani İngiliz pazarı olmazsa olmaz pazarlarımızdan bir tanesi. Bizler özellikle bu nedenle buradayız. E biz bu nedenle buradaysak bütün dünya demek ki e, Yani güzel bir işbirliği içinde İngiltere ile. O nedenle de herkes bu fuarı tercih ediyor. Katılım çok olduğu için herkes de birbirini görüyor. Bizler e, tabii ki yine buradaki kendi ilimize, kendi ülkemize özellikle e, turist yoğunluğunu karşılamak için buradaki D M C'lerimizle, partnerlerimizle tekrar bir merhaba demek için, yüz yüze görüşebilmek için buradayız. Burada bu fuarda bulunuyoruz yani.
Peki TÜRSAB'ın standında Londra'da neler yapılıyor? Bakın masalar var burada. Hemen arka tarafta. Bu masalarda acentalarımız Londra'da burada İngiltere pazarıyla iş yapacakları partnerleriyle yüz yüze temas içindeler. Her masada bir acentamız var. Görüşme bittiğinde başka acentamız başka isimlerle görüşmeye devam ediyor.
Seyahat acentalarımız İngiltere fuarında hem yeni iş ortaklıkları hem de mevcut iş ortaklıkları zaten bir randevu usulüyle görüşmek istiyorlar fuarda. Biz de TÜRSAB olarak seyahat acentalarımıza bu fuarda bir yer ayırarak aynı gördüğünüz gibi onların bu iş ortaklıklarının, yeni iş ortaklıkları, mevcut toplantılarını burada yapmasını sağlıyoruz.
Bireysel olarak gelmek burada çok maliyetli mi? Acenta tek olarak gelse buraya mesela, burada fuarda bir yer yapmaya çalışsa.
Tabii ki bir kere acenta olarak fuarda belli bir metrekarenin altına bir stand verilmiyor W T M fuarında. Ee, sanırsam elli beş metrekare ve üzeri bir stand, fuar standı alabiliyorsunuz. Bu acentalar için çok maliyetli bir iş. Ee, bir de görüşmeler W T M'de daha çok point, yani rezervasyon sistemiyle oluyor. Yani siz fuara gelmeden önce online sistemde görüşmek istediğiniz acentalar ya da sizinle görüşmek isteyen acentaları zaten bir randevu talebi oluşturuyorsunuz. O yüzden de acentalarımız için TÜRSAB standı bence çok mantıklı. Çünkü onlar da bize bildiriyorlar ve bu gördüğümüz masalarda da tüm gün görüşmelerini yapabiliyorlar.
Standımız çok hareketli. Çok fazla insan ilgi gösteriyor.
Evet.
Ne yapıyor insanlar, acentalarımız burada ne görüşüyorlar?
Şöyle, e, bildiğiniz gibi dünyanın en büyük üç fuarından biri sayabilirim e, Londra fuarında. E, gerçekten yoğun bir katılım var. E, firma yani ajantalarımız e, fuarda e, bütün B iki B görüşmelerini, randevularını buraya yapmış durumda. İngilizler geçtiğimiz yıllardan beri Antalya'da oldukça yoğun e, gelmeye başladılar. Daha önce biliyorsunuz Bodrum, Marmaris, Fethiye sahilinde çok daha yoğunlardı. Ee, uçak firmalarının, tur operatörlerinin uçak koymalarıyla beraber Antalya'daki yoğunlukları da yanlış hatırlamıyorsam üçüncü ya da dördüncü pazarlar şu anda Türkiye sıralamasında.
Dünya üzerindeki en etkili turizm fuarlarından birisi olan e, London'da, W T M London'da E, çok hareketli bir e, alan, şeyi gördük. Yani etkin ve hareketli bir pozisyon var. E, her ülke kendisini çok iyi tanıtmak için çabalar sarf ediyor. Türkiye'de tabii bu e, dünyadaki en etkili beş destinasyondan biri olduğu için e, onlar da e, Türkiye'de gerekli destekleri yapmış. Bakanlık, TÜRSAB ve acantalar, otelciler, havayollarımız, milli havayollarımızla birlikte gayet verimli ve güzel bir turizme benziyor. Tüm dünyadan değişik turizm aktörlerinin buraya geldiği, tanıtmaya çalıştığı bu durumda Türkiye tabii ki eksik olamazdı. Biz de TÜRSAB'la birlikte e, yerelde e, etkin bir TÜRSAB, Türk, e, genelde de güçlü bir TÜRSAB markasıyla Türkiye yüzyılında turizm yüzyılı e, kapsamında e, on iki ay ve tüm Türkiye'yi pazarlama e, stratejisi içerisinde e, destinasyonlarımızı sadece kum güneşten değil, sağlık, gastronomi, e, MICE, buna benzer kış turizmi, Türkiye'nin her alanını turizme açabilmek için acantalarımızı desteklediğimiz standımızda hem bölgemizi tanıtmaya çalışıyoruz. Bölgedeki e, wellness, yani bizim e, Dumlupınar bölgesi, Afyon, Uşak bölgeleri, İç Ege bölgesindeki e, wellness, sağlık, e, gastronomi konusunda gastronomi turizmimiz, MICE turizmimiz ve kültür turizmimizi dünyaya açabilmek, yeni destinasyonlarımızı çoğaltabilmek ve tüm dünya insanlığına hizmet edebilmek için bu turizm, bu fuarı değerlendirmeye gayret ediyoruz.
Her ülke bir özelliğini ön plana çıkarıp turistleri kendi ülkesine çekmeye çalışıyor ya, ilgi çekmeye çalışıyor. Bakın burada Fas'ın standı var. İnsanlar kuyruk oluşturmuşlar. Lezzetlerini tattırıyorlar burada. Yemeklerinin tadına bakıyorlar. Beğenirlerse Fas düşünüyor ki ülkelerine gelecekler.
Thank you.
Dünya Turizm Fuarı World Travel Market e, yani otuz beş senedir e, Türkiye dünyanın en büyük fuarlarından bir tanesi. E, I T B Berlin ve e, World Travel Market dünyada en çok e, seyahat profesyonelinin e, ziyaret ettiği bir yer. Buraya gelip yeni trendleri, yeni gelişmeleri, e, göremedikleri partnerlerin bir araya gelmesi için meslek kuruluşlarının bir araya gelmesi, bir de güncel e, dünyada gelişen turizm e, topiklerinin e, konferans şeklinde, lecture şeklinde yapıldığı ve e, profesyonelin de buralardaki gelişmeleri, işte yapay zeka ile son gelişmeler, kruz şirketleri vesaire, onları görmeye geliyorlar. Dolayısıyla burada şu anda biliyorsunuz son dijital gelişmelerden sonra artık B iki C yerine B iki B, yani partnerlerin bir araya gelme trendine dönüştü fuarlar. Bu da bu fuarlardan önemli buluşma yeri diyebiliriz. Biz burada TÜRSAB Incoming Komite Başkanı olarak e, Türkiye'ye, e, Türkiye'de turist karşılayan şirketleri temsilen e, bulunuyoruz. Burada İngiltere'den gelmek isteyen veya başka dünyanın ülkelerinden gelmek isteyen şirketlerin Türkiye'deki acentelerle buluşması için e, ön ayak oluyoruz. E, tabii yani burada potansiyeli artırmak için önemli. E, buraya geliyorlar, hem ülkemizi tanıtıyorlar. E, burada benim fuarda gördüğüm en önemli konu e, İngiltere pazarında low cost şirketlerinin Türkiye destinasyonlarından çıkmış olmaları. Mesela EasyJet, Ryanair gibi e, yerel şirketlerle bizim işte Sun Express, e, Pegasus ve diğer charter şirketleriyle rekabet edemedikleri için e, potansiyellerini e, aşağı çektiler, hatta iptaller yaşadılar. Bu konularla ilgili biz de fuarın daha ilk günü, erken saatleri e, bu konularla ilgili görüşmeler yapacağız. Nasıl onları tekrar e, ülkemize kazandırabiliriz? Çünkü özellikle Dalaman ve Fethiye bölgesi ve Bodrum bölgesinde İngiliz pazarının çok büyük etkinliği vardı ama maalesef son yıllarda uçak iptallerinden dolayı ve maliyetinin yükselmesinden dolayı bu pazarda Mısır'a doğru bir kayma oldu. Bence bu pazar, bu fuarda e, Turizm Bakanlığımız da burada, e, biz de TÜRSAB heyeti olarak buradayız. E, bu konulara el atmayı planlıyoruz.